Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar siz yokken ben dokuzuncu arena yani orman arenasına geçtim arkadaşlar. Daha Dart Goblin'i, Goblin çetesi ve iskelet fıçısı, ayrıca dev Goblin'i açtım arkadaşlar. Destemize hmm, Goblin fıçısını çıkartmışız. Yavru ejder yerine des Goblin şey dev Goblin koyup başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi bir arkadaşlar, bismillah. bir, iki, üç, savaş. İlk defa böyle bir desteğiyle oynayacağım. Haydi bakalım. Dev Goblin'le çıkış yapalım şuradan. Goblin çetesi. Oo, bu arkadaşlar çok vurdu o. Biz bir ee, biz de cadı atalım, haydi bakalım. Biz de cadı gönderdik. Ya o bir seviye olmuyor, olmaması lazım işte. Ya of, cadı çok sinir bozuyor işte arkadaşlar ya. Bak, iskelet ordusu atacağız. Bu iskelet ordusu lazımdı. Güzel. Hadi öl. Öldü. Tersten atağa çıkalım bu sefer. Goblin çetesi cadının tam da etrafına. Dart Goblin'i şuraya. Yeter, tersten atak. Şuraya bir dondurma. Baba yat yere amca.
Lan yuh. Lan yuh. Lan yuh. Bu ne? Arkadaşlar kaybettik. Cadı atsak ne, o ne işe yarayacak? Bence bu deste çok da işe yaramadı ya. Bir Pekka falan desteği koymamız lazım. Dur var arkadaşlar, hadi sizin de desteğinizle. bir, iki, üç, dört, hadi ya dört yıldız da olmalı. Arkadaşlar dün bana şey olmuştu. beş yıldız. Goblin çetesini çıkar mesela. Yerine Pekka'yı koy. Arkadaşlar bu çok gerekli bir şeydi yani. Domuzcukları da koyabiliriz. Domuzcukları seçelim hatta. İskelet fıçısı yerine daha çok işe yarar o. Dart Goblin de hiç işe yaramadı ya. Dart Goblin yerine de ya ilk arenalardan bir şey alalım ya. Hadi bakalım biz de şövalye alalım. Herkes gibi. Bu sefer böyle bir desteği göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Nasıl bir marifeti varmış bu destenin. Arkadan dev goblinle çıkalım. Sol taraftan kraliyet domuzları. Yani domuzcuklar. Bak. Bir dondurma lazım olabilir. O yüzden şimdilik okçularla yetinelim. Bak dondurma buraya lazım işte. Şövalye. Tersten yok, tersten atağa kalkmayacak bence. Pekka'yla çıkış yapalım tersten. Adam şu an dedi ki bu bütün iksirini harcadı. Saldırı yapamaz. Ama yanılıyor.
Bak. Bak çok erken konuşuyor bu. Bak. Çok gerekliydi bu. Bak ya, erken konuşmamış, tamam. Bak şuna bir kızalım. Niye dalga geçiyorsun boş yere abi? Ayıp değil mi yaptığın? Dev goblinle çıkalım tersten. Artı okçular arkasından. Ciddi misin sen ya? Üf. Bak bu hiç çok hiç de iyi olmadı şimdi. Zor olduk. Bir de bak, dalga geçişe bak. Ya bu ne biçim bir şey bu? Arkadaşlar ben adamın destesinin aynısını kullanacağım. Nerede? Heh, ya yanlış oldu arkadaşlar. Dur şunu şuraya koyalım. Savaş günlüğü. Barbarlar. Bir de şuraya. Ya üf arkadaşlar, bir daha bu desteğiyle oynayacağım. Pekka ile arkadan çıkmak güzel olur. O da domuzcuklarla buradan şövalye ile ters taraftan teşekkürler. Bak bu çok lazımdı işte. Tamam. Ya bu çok güzel oldu işte. Dev goblin. Mızraklılar vuracak çünkü. Mızraklılar. Bak bu lazımdı. Bu da lazımdı. Adamın elinde top var şimdi. Biz de o yüzden cadı bak basacağız.
Bak, adamın elinde top var, tamam mı? Onu kullanmayana kadar biz o domuzcukları basamayız. Adam elindeki topu çıkartması lazım adamın. Biz de bu yüzden Pekka ile atağa çıkacağız. Olsana. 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 Alma. Şövalye. Cadı. Bu taraftan domuzcuklar. Of. Kraliyet şey domuzcuklar çok işe yarıyor ya. Öldürdünüz. Aferin lan. Şş, şş. Ağlama. Ağlama sen. Ağlama. <laughs> Bastığı emojiye bakın ya. Aga üzüldüm be adama. Burada arkadaşlar bir şey mi var? Yok, tamam. Şş, tamam. elli joker kart. Bunu birinde kullanmak istiyorum ben ya bu joker kartları. Okçularda kullansak yetmez ki. Bakın yetmiyor. Neyi de kullanabiliriz? Hmm. Ne olsun? Bizim destemizde olan sıradan bir şey ama okçular dışında. Hmm. Destemizde olan sıradan bir şey. Neyse biz rastgele bir şey de kullanalım. Muhafızlarda. dokuz seviyeler artık. Muhafızlar çok işe yarıyor arkadaşlar ya. Seviyorum ben.
Hmm, burada kafes varmış, bir tane altın kafes. Arkadaşlar son iki dakikamız.
Dedi.
Bir şey deme.
Zaten anahtarı var.